Herkese merhabalar, A101 marketlerin aktüel ürünlerini hep birlikte inceleyelim. İlk olarak çok şık bir görünüşe sahip ayaklı kek fanusuyla başlayalım. Ürünün fiyatı 29,95. 26 santim ebatında Emsan granit kısa tencerenin fiyatı 89,95. Farklı renk seçenekleriyle desenli kahve fincan takımının fiyatı 44 lira 95 kuruş. 26 santim ebatında granit kelepçeli kek kalıbının fiyatı 79,95. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. 36 santim ebatında çift taraflı döküm tavanın fiyatı 89,95. Şık görünüşlere sahip seramik tencerelerin fiyatları 19,95. Farklı desen seçenekleriyle desenli yaldızlı oval büyük tepsilerin fiyatları 19,95. 33 santim ebatında ikili kayık tabakların fiyatları 24 lira 95 kuruş. Emsan Troy sahanlar 20 santim ebatında ürün 69 lira 95 kuruş fiyatı ile. Sizlerden ricamız aktüel ürün kataloglarına haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenerek destek olmayı unutmayın. Salata kasesinin adet fiyatı 8 lira 95 kuruş. 32 santim ebatında taç granit karnıyarık tenceresinin fiyatı ise 69 lira 95 kuruş. 24 santim ebatında emaye kızartma tenceresinin fiyatı 79,95. Arzum marka waffle makinesinin fiyatı ise 189,95. İkili bir set halinde kesme tahtaların fiyatları 24,95. Farklı renk seçenekleriyle çelik patates ezicilerin adet fiyatları 9,95. Çok şık görünüşlere sahip mini servis tabaklarının adet fiyatları 14,95. Sinbo marka çift taraflı olarak kullanabileceğiniz döküm tavanın fiyatı 89,95. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan kapı altı rüzgar önleyicisinin fiyatı 19 lira 95 kuruş. Emsan marka düdüklü tencere 6,5 litre kapasiteli fiyatı ise 279,95. 26 santim ebatında Lava marka döküm ızgara tavanın fiyatı 99,95. Tost makinesinin fiyatı ise 249,95. Çok şık bir görünüşe sahip masif ahşap çerezliğin fiyatı 29 lira 95 kuruş. Gelmesi çok fazla istenen ürünlerden biri olan vakumlu siyah nokta temizleme cihazının fiyatı ise 59 lira 95 kuruş. 15 litre iç hacminde pedallı çöp kovasının fiyatı 29 lira 95 kuruş. Farklı renk seçenekleriyle dörtlü bir setende baharat setinin fiyatı 79,95. Cem Lotus granit karnıyarık tenceresi ve tava seti ikili bir set halinde 54,95 fiyatları. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Tekli kanepenin fiyatı ise 329,95.
Kulplu pirinç süzgecin adet fiyatı 9 lira 95 kuruş. 6 kişilik çay tiryakisi çay setinin fiyatı ise 24 lira 95 kuruş. Çok şık bir görünüşte sahip televizyon ünitesinin fiyatı 329,95. Sizlerden ricamız videolarımızı beğenmeyi, aktüel ürün kataloglarına haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Poşet çay saklama kutusunun fiyatı ise 14,95. Şık bir görünüşe sahip küçük boy tombul vazonun fiyatı 89,95. Fakir marka Türk kahve makinesinin fiyatı 299 lira 95 kuruş. Ahşap takı askısı standının fiyatı 19 lira 95 kuruş. Şık bir görünüşe sahip ayaklı kek fanusunun fiyatı ise 29,95. 45 litre iç hacmine sahip yoğurt yapma fonksiyonu turbo fırının fiyatı 299,95. İçerisinde bir adet iç ızgara, bir adet de derin tepsi yer almakta. Farklı model seçenekleriyle şık görünüşlerde Casio kol saatlerinin fiyatları 89 lira 95 kuruş. Nehir 30 parçadan oluşan çatal kaşık takımının fiyatı 79 lira 95 kuruş. İki katlı çok amaçlı rafın fiyatı ise 69 lira 95 kuruş. Sebze ve meyve yıkama süzgecinin fiyatı 14 lira 95 kuruş. Farklı renk seçenekleriyle 4 parçadan oluşan banyo setinin fiyatı 21 lira 95 kuruş. Çok şık bir görünüşe sahip iki katlı yuvarlak ikramlığın fiyatı 46 lira 95 kuruş. 19 parçadan oluşan çiçek desenli çay setinin fiyatı 44 lira 95 kuruş. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şık bir görünüşe sahip porselen ikramlıkların adet fiyatları 19,95. Elektrikli ısıtmalı sefer tasının fiyatı 119 lira 95 kuruş. 6 adet ayaklı yaldızlı cam lokumluğun fiyatı ise 24 lira 95 kuruş. 40 santim çapında derin tencere 59,95 fiyatı ile 18, 22, 26 santim ebatlarında üçlü desenli tava setinin fiyatı 69 lira 95 kuruş. Gelmesi çok fazla istenen ürünlerden biri olan emaye çaydanlık takımının fiyatı 129 lira 95 kuruş. 35 litre iç hacmine sahip Arzum marka midi fırının fiyatı 399 lira 95 kuruş. Porselen şekerliklerin fiyatları 24,95. Paşabahçe marka ayaklı pasta sunum tabağının fiyatı 24 lira 95 kuruş. Sizlerden ricamız videolarımızı beğenmeyi, aktüel ürün kataloglarına haberdar olmak için kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayın. 4 katlı metal rafın fiyatı 19 lira 95 kuruş. 26 santim ebatında emaye kızartma tavasının fiyatı 29,95. Şık bir görünüşe sahip ahşap mutfak rafının fiyatı 49,95. 37 santim ebatında fırın kabının fiyatı 19 lira 95 kuruş.
İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Yükselebilen oval sehpanın fiyatı 19.95. 6 adet ayaklı dondurmalıkların fiyatları 17.95. 4 parçadan oluşan granit cezve setinin fiyatı 59.95. Üçlü bir set tane granit fırın tepsilerinin fiyatları 59.95. 50 x 70 cm ebatında farklı desen seçenekleriyle kapı önü paspasların adet fiyatları 19 lira 95 kuruş. Popcorn kovası üçlü set halinde ürünlerin fiyatları 14.95. Çift hazneli kesme panosunun fiyatı 14.95. 26 santim ebatında derin tencerenin fiyatları 59 lira 95 kuruş. 4 litre iç hacmine sahip mermer desenli lüks çöp kutusunun fiyatı 19 lira 95 kuruş. Bambu kapaklı yağdanlığın adet fiyatı 14.95. 26 santim boyutunda Korkmaz marka tavanın fiyatı 49.95. Çok şık bir görünüşe sahip altılı kahvaltılık kaselerin fiyatları 29 lira 95 kuruş. 7 parçadan oluşan döküm tencere setinin fiyatı 349.95. Bambu ikili standlı lüks yağlık ve sirkelik takımının fiyatı 29 lira 95 kuruş. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki aktüel videosunda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.